Türkiye Diyanet Vakfı Suriye'deki mağdur ve muhtaçlara yönelik yardımlarına devam ediyor. Vakıf bu kez de İdlib ve Azez gibi bölgelerdeki köylere, kamplara, terk edilmiş binalara sığınan çocuklar için yardım kampanyası başlattı. Elde edilecek gelirle oyuncaklar alınıp Suriyeli savaş mağduru çocuklara gönderilecek.
Savaş mağduru yavrularımızın, çocuklarımızın bir nebze olsun yüzleri gülsün diye böyle bir kampanya başladık. Diyanet Vakfı gönüllülerimiz, hocalarımızla beraber
Suriyeli çocukların dramına senelerdir tüm dünya şahit oluyor. Gözler önünde evleri ve yurtlarını terk edenler İdlib, Azez ve Halep'te zorlu şartlar altında yaşıyor. Sincan Müftülüğü ve Türkiye Diyanet Vakfı Sincan Şubesi de savaş mağduru çocuklar için harekete geçti. Anlamlı bir yardım kampanyası başlatıldı. İyilik hareketinde savaş mağduru çocuklara oyuncak dağıtılacak.
bütün kardeşlerimizi bu oyuncak kampanyamıza davet ediyorum. İnşallah Ramazan öncesi güzel bir iyilik hareketiyle mübarek on bir ayın sultanı Ramazan'ı karşılamış olacağız.
Kampanyaya dahil olmak isteyenler için bir oyuncak bedeli otuz lira olarak belirlendi. Toplanan ücretlerle alınan oyuncaklar Hatay'dan Suriye'deki miniklere ulaştırılacak.
Yavrularımızın yüzünü güldürecek bu oyuncak kampanyamızı bizatihi yerinde emaneti ehline teslim etmek suretiyle gerçekleştireceğiz.
Kampanyaya destek içinse son tarih yirmi beş Mart.
E, Gerek Sincan Müftülüğümüze, Diyanet Vakfı Sincan Şubemize bizatihi ulaşmak suretiyle kardeşlerimiz oyuncak kampanyamıza dahil olabilirler. E, Türkiye Diyanet Vakfı Sincan Şubesi hesaplarımıza e, online şekilde de e, bağış yapabilirler, ulaştırabilirler.